Evet efendim, şimdi şu Suriye, Şam ya Damascus merkezde bir kahvemde oturuyoruz. Ve ekranda gördüğünüz Suriye'de Ürdün arasında futbol maçı. Biraz önce Suriye bir sıfır öne geçti. Maç üç skor. Burada da bana rehberlik yapan arkadaşım Ökkeş. Kendisi en kök olarak Kilis'ten. Kilis'ten değil mi? Sağ olsun onu gördüm çünkü şeyin El Majid Oteli'nin, El Majid Oteli'nin bu yirmi dokuz Mayıs Caddesi'nin Keser Sokaklarının önünde ayakkabı boyacılığı yapıyor. Onu gördüm, Türkçe konuşuyordu. Sağ olsun bugün beni eski Halep'i, yeni Halep'te, eski Şam'ı, yeni Şam'ı gezdirdi. Tamam, hala. Hala. Küçük çay var mı? Küçük çay. Küçük. Tabii, ben içmem, tamam. Çok teşekkürler. Ökkeş de şeyin, e, Şam'ın otuz beş kilometre falan merkezin dışında oturuyoruz değil mi? otuz beş kilometre falan oturuyor. When I came to my hotel, uh, Al Majid, then he's working as shoe polisher just at the front side of the hotel, and he was my guide uh, for visiting the old Damascus and the new Damascus. Ökkeş is originally from the town of Kilis, his roots in Turkey, but uh, he was born in Damascus and he has been living here since then. And he is living approximately thirty-five kilometers away from the center of Damascus, and he is every morning coming to the front side of the hotel and working as a shoe polisher. A hard life, not an easy life. Ama Türkçesi çok güzel. He speaks quite good Turkish. Söyleyeceğim. İnşallah da bir gün gelirsin. İnşallah. So, if you need a Turkish speaking guide in Damascus, then here is Ökkeş at the front side of El Majid Hotel. Eğer yani bir böyle yanınızda Türkçe tercümana ihtiyaç olursa bu kardeşimizi alın ki şey olsun, size yardımcı olsun ama ona iyi ücret vermeyi de unutmayın. Ailesinde tabii böyle bir şeye ihtiyacı var. Sağ olun. Evet, burada da çay içtik. We have, we are drinking our tea. And here is the match between Jordan and Syria. In Jordan, it's played, and recently Syria scored a goal. So Syria one, Jordan zero. There is, there is much football fanaticism among the Syrians, I suppose. Suriyeliler biraz futbol fanatiği gibi gözüküyor. Üç çocuk var değil mi? He has three children. Not a easy life. Tamam. Çok teşekkürler Ökkeş. Sağ ol. Thanks Ökkeş.